21. ila 24. haftaya hoş geldin. Bebeğinin beyin gelişimi hızla devam ediyor ve artık dış dünyaya daha duyarlı hale geliyor. Bu haftalarda bebeğinin sinir hücreleri arasındaki bağlantılar hızla artıyor. Duyuları gelişiyor ve annesinin sesini daha net duyabiliyor. Bebeğin artık yaklaşık 500 ila 600 gram ağırlığında ve refleksleri gelişmeye başladı. Hıçkırabilir, ellerini oynatabilir ve göz kapaklarını açıp kapayabilir. Bebeğinin beyin gelişimini desteklemek için omega 3 açısından zengin besinler tüketmelisin. Somon, ceviz ve avokado bu dönemde harika seçimlerdir. Demir eksikliği bu haftalarda yaygın olabilir. Kırmızı et, mercimek ve yumurta gibi gıdalarla ihtiyacını karşılayabilirsin. Bebeğinin sağlıklı gelişimi için bol su içmeli ve dengeli beslenmelisin. Hafif egzersizler ve yürüyüşler bu dönemde hem senin hem de bebeğin için çok faydalıdır. Hamilelik sürecinde seni bekleyen gelişmeleri öğrenmek için takip etmeyi unutma.